Evet arkadaşlar, bugün Dubai çikolatası deneyeceğiz kardeşimle beraber. A101'den aldık Beyoğlu çikolatası. Açıyoruz arkasından arkadaşlar. Arkadaşlar üstünde renkli olduğu çıkan da altın kaplama gibi görünmesi için sarı yapmışlar. Üstünde çiçek gibi şeyler falan da var. Kakao tohumu ne? Bunu da açıyoruz. Evet arkadaşlar.
Ne çıktı?
Arkadaşlar üstü renkli ama çok da renkli değil. Şu şekilde bir şey. Kırıyorum. Herkesin beklediği o an. İçi o kadar da akışkan değil. Ülker'inki kadar bir katman var. Şurasını merak ediyorum ben. Şöyle. Şuralar içi dolguluysa çok iyidir. Dolguluymuş arkadaşlar. Acayip iyi olmalı.
Çok güzel.
Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel.